Evet, mavi kafa. Tuğla kafa. Şimdi sen abi bir kere al eline. Bunu eline bir al. Çünkü o şey ağladı ya, burnu aktı onun. <clears throat> Az kaysana sola. Şimdi pozisyon olarak şu yastığı versene oradan. Kapattı, siyah yok çünkü Defne'nin altında onun ona kotu vardı. Şimdi ha böyle duracağız. Şimdi maalesef ha bu kafanı az getir böyle.
Böyle mi?
Ha böyle koy. Koy tam yasla kafanı. Az aşağı. Az da. Tam kıpırdama dur. Şimdi dolayısıyla o ha o elini benim şu kaslarıma kadar koyarsın.
Nelerine kadar?
Kasıma. Şu kaslarıma. Ha böyle kal, kıpırdama onu da.
Bu mu kas?
Ah, şu arkadaki elini de şu belimin çeper şöyle az şöyle sar elini. Şu öbür eline al o peçeteyi, öbür eline. Ha. Az yukarı. Ha, şöyle tut işte. Ha. Kıpırdama, o kafanı aynı yerine koy. Şimdi ben de saçımı şöyle tuttuydum herhalde, öyle hatırladım ama. Ha böyle kıpırdama gelecek şimdi.
İnşallah Yeşim'in planı tutar da Toprak abi anlamaz.
İnşallah.
Bir gelemedi yalnız.
Gelir şimdi. Eli kulağında.
Durumu ne?
Fena. Uyuya uyuya ağladı.
Ne?
Ağlaya ağlaya uyudu.
Tıkı çıkırdı abi. Tamam spas. Tamam abisi.
İyi tamam, hadi yatır da çık. Sende de kafa kalmamış zaten. Ben sonra gelir bakarım hadi.
Ya uyanacak. Yani şimdi bunu uyandırsam yine ağlar.
İyi tamam, biraz daha kal.
Ya abi, acaba bu gece burada mı kalsam? Uyusun böyle.
İyi tamam.
Sen şöyle ayrılsana biraz. Hem ne öyle öpmeler filan.
Rol gereğiydi. Sen de hıçkırdın.
Rol icabı.
Ne diyorsun kızım sen?
Uzaklaş diyorum. Hadi. Git.
Tövbe estağfurullah. Ula bana bak. Maviden bozma tuğla kafa. Bana emir verme. Senden ne kadar uzak o kadar iyi. Anladın mı?
Ay, içim rahatladı. Al benden de o kadar laskopat.
Ula bu gece geçmez ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.